İtalya'da bir adam yakalandı.
Barış Boyun.
Kim abi bu adam? İtalya'da ne işi var? İtalya'da nasıl oluyor da bir Türk mafya lideri elini kolunu sallayarak dolaşabiliyor? Üstelik sadece kendisi değil, bir de 18 adamı da oradaymış. Herkesin tanıdığı kırmızı bültenle Interpol tarafından aranan bir suçlu. Niye Türkiye'de yakalanmıyor? Niye İtalya'da bu kadar rahat dolaşıyor? Bana bir anlatır mısın ne olur Masum? Ben anlamadım bu işi.
Şimdi bu Barış Boyun çetesiyle alakalı bir baştan alalım mı?
Alalım.
Şimdi Barış Boyun çetesi normalde Beyoğlu ve bu Tarlabaşı dediğimiz bölgede ilk başta faaliyetlerine başlıyorlar. Bu çetenin lideri esas olarak Bilal Yaman. Bilal Yaman 2011 yılında bir kişiyi öldürüyor. Sonra 2011 yılında cezası kesinleşiyor. 2017 yılına kadar da bir firar dönemi var. Bu dönemde de 2017 yılında yakalanınca çetenin liderliğine Barış Boyun dediğimiz bugün İtalya'da yakalanan kişi geçiyor. Evet. Bunlar ilk başta gasp, hırsızlık gibi olaylardan başlıyorlar. Kendi dar bölgesi.
Nerede bunlar? Antalya'da mı? Ankara'da mı? Nerede bunlar?
Beyoğlu, İstanbul Beyoğlu'nda ilk çıkış.
Ha, İstanbul Beyoğlu'nda. Ha, pardon, pardon, affedersin.
Beyoğlu ilk çıkış yerleri burası.
Beyoğlu.
İlk çıkış yerleri burası. Sonra Bilal Yaman'ın liderliğini yaptığı bu yapıya 2018 yılında bir operasyon oluyor. Barış Boyun geçiyor liderliğine ve bir 2018 yılında bir operasyon oluyor. Operasyonda Barış Boyun da gözaltına alınıyor. Ve Barış Boyun ne hikmetse o dönem adli kontrol kararıyla serbest bırakılıyor.
Hale bak.
Peki sana başka bir şey söyleyeceğim. Bilal Yaman'ın avukatı kim?
Cengiz Haliç.
Hayır. Sinan Ateş davasındaki sanık olan avukat Serdar Öktem. Bu Doğukan Çep'in ve Ufuk Göktürk'ün avukatı olan kişi. Avukat yani parayla yapmış olabilir, bir şey diyemeyiz tabii. Bunu da sadece bir dipnot olarak belirtmiş olalım. <clears throat> Bunu
Sonu Sezgin Baran Korkmazlara kadar gidecek bence oralar. Çünkü bu isimle o isim filan bunlar böyle bir.
yani böyle bir durum da var yani. Sinan Ateş'teki sanık avukat aynı zamanda bu Barış Boyun çetesinin ilk lideri olan Bilal Yaman'ın avukatlığını yapıyor bu davada. Sonra 2018 yılında bu adli kontrolle serbest bırakılınca tabii ki suç faaliyeti devam ediyor ve çeteyi büyütüyorlar. Yani Beyoğlu'nun dışına da taşıyorlar. Aynı zamanda işin içine uyuşturucu giriyor, silah kaçakçılığı giriyor, yine haraç kesmedir, buna benzer faaliyetler de giriyor ve çete büyüyerek devam ediyor. Daha sonra polis bunu görüyor, çetenin faaliyetlerine büyüyerek devam ettiğini. 2019 yılında yine bir operasyon yapılıyor.
Peki.
2019 yılındaki operasyonda Barış Boyun yakalanamıyor ve Gürcistan'a kaçıyor.
Sonra çete faaliyetlerine yine büyüyerek devam ediyor. 2019 yılında Gürcistan'da bu iş gittikten sonra işin içine sanal bahis olayı da giriyor. Silah kaçakçılığını da büyütüyorlar. Çete burada da faaliyetlerine devam ediyor. Sonra Gürcistan'da haklarında bir operasyon düzenleniyor ve Barış Boyun ve ekibi daha sonra İtalya'ya kaçıyor.
Abi bütün bunlar gözümüzün önünde oluyor değil mi? Yani yakalanıyorlar, serbest bırakılıyorlar.
Evet.
Aynı avukat o davada da var, o davada da var. Gürcistan ne kadar enteresan. Niye herkes Gürcistan'a gidiyor? Orada yasa dışı bahis işlerine giriyorlar. Oradan İtalya'ya geliyorlar. Nasıl oldu da bu adamlar yakalanmış? Zahmet olmuş yani İçişlerine o zaman ya. Yani ellerini şey yapmasalardı, çok yorulmasalardı aslında.
İşin ilginç tarafı şu var. 2023 yılında, yani geçen yılın Nisan ayında Barış Boyun İtalya'da yakalanıyor. Ama ne hikmetse Barış Boyun'u Türkiye talep ediyor bize verin diye. İtalya bunu reddediyor ve Barış Boyun adli kontrol kararıyla İtalya'nın bir turistik küçük bir kasabasında serbest bırakılıyor ve orada yaşamaya devam ediyor. Ve bu çeteyi de oradan yönetiyor. Barış Boyun çetesi dediğimiz aslında millet daha iyi anlasın, bu motosikletli çeteyi kastediyoruz. Daltonlar dediğimiz çeteyi kastediyoruz. Ve hatta bunlar artık kiralık cinayetler de işlemeye başlamıştı. 2022 yılında bu Sırp uyuşturucu çetesi var, Baronu Vokotovic. Bu diğer Sırp çetesinden para karşılığı bunları öldürüyorlar. Bunu İstanbul'da öldürüyor motosikletli ekibi.
Hatırlıyorum, Timur Soykan da yazmıştı bunu.
Evet.
Yani herkes birbiriyle ilişki içinde, herkes birbiriyle bağlantılı. Bu suç örgütleri ve bu suç örgütlerini kuranlar, yönetenler, içinde bulunanlar gayet güzel korunmuş, kollanmış, serbest bırakılmış, efendim yurt dışına çıkmışlar, hiç kimse görmemiş, gözlerini kapatmış, sanki oralarda takılmıyorlarmış gibi herkes her şeyi bildiği halde hiç kimse hiçbir şey yapmamış. Artemis diyor ki adam İtalya'ya gitmiş, bizim millet vize kuyruğunda.
Peki
Aynen bugün Paris'e girmemiz bir saat sürdü. Bangladeşliler, Pakiler, Hindular, Hindistanlılar, Hintliler, bir de biz Türkler tam bir saat pasaport kuyruğunda bekledik biz bugün girerken. Daltonlar bunlar yani, aynen öyle. Birisi çok <chuckles> komik bir şey yazmış, göstermem lazım. Diyor ki acaba, ha Göksu diyor ki acaba hiç haberim olmadan ben de bunlara karışmış olabilir miyim? Bir ben kaldım çünkü diyor. Yani aşağı yukarı böyle bir durum. Şimdi bu adam yakalandı, enteresan.
yakalandı, Türkiye'ye iade edilecek. Şimdi burada şuna gelelim. Şimdi
Şunlar da yakalandığı görüntüler İtalya'da İtalyan polisiyle Türk polisi bir arada.
evet.
Yerlikaya da bir tweet yazdı. Hatta tweet de vardır elimizde diye tahmin ediyorum. O tweette de işte kararlılıkla sürecek falan filan diye İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yazdı. Peki evet, dinliyorum seni.
Şimdi ben sadece şunu merak ediyorum. 2023 yılında yakalanıp iade edilmeyen Barış Boyun, suçları sabit adamın, hani şey de değil.
Ortada gri bir alanda da dolaşmıyor. Net suçları var yani, cinayetler ortada, uyuşturucu trafiği ortada, her şey ortada. Türkiye'de açılmış birçok davası var. Bu çeteye karşı açılan dava var. 2023 yılında iade edilmeyen Barış Boyun neden bugün iade ediliyor? Hatta iddiaya göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İtalyan Cumhurbaşkanı'nı aradığı falan da söyleniyor bu iade için. Öyle bir iddia görmüştüm. Bir bakarken, internette gezerken gördüm. Acaba diyorum.
Sence neden? Sence neden? Senin buna bir cevabın var mı? Bu arada Ali Yerlikaya'nın tweetlerini görüyoruz.
Aha.
Organize suç örgütü lideri Barış Boyun yakalandı. <coughs> Ülkemiz adli makamlarınca kırmızı bültenle aranan organize suç örgütüne yönelik başkanlığımız, Interpol daire başkanlığımız falan filan. Bu arada sadece bu değil. Örgüte bağlı olarak bugüne kadar bu örgütte çalışmış İstanbul, İzmir, Tekirdağ, Sakarya ve Kütahya'da gerçekleşen 26 ayrı operasyonda 317 kişi yakalanmış yani.
Evet.
Bunlar böyle yüzlerce kişi suç işlemek için örgütün içinde her yerde dolaşıyorlarmış. Şimdi sen kendi soruna cevap verecek misin? Sence neden iade edilecek? Niye?
Yani bencesi diye bir şey yok. Kesin bir yargım yok ama bunun acaba diyorum Ankara'daki bu Ayhan Bora Kaplan davası üzerinden devam eden mücadeleyle, güç mücadelesiyle bir alakası var mı? Barış Boyun mesela Türkiye'ye getirildiğinde, örnek veriyorum, belki de devlet içerisinde bazı yerlerden destek almıştır, güç almıştır, bu şekilde büyütmüştür. Bunların adını verecek mi? Varsa böyle bir şey.
Güzel soru. Güzel soru. Çok güzel soru. Evet.
Yani aklıma geldi sadece.
Evet, anlıyorum. Yani demek istiyorsun ki şimdi Serdar Sertçelik'in bazı beyanları var. Ayhan Bora Kaplan bir şeyler anlatıyor. Öteki başka bir şey söylüyor. İşte yok FETÖ'cüler olsaydı beni idam ederlerdi diyor. Ayhan Bora Kaplan aniden bu adam da yakalandı. Şimdi bu ne konuşacak?
Yani sadece şunu merak
Sezgin Baran Korkmaz'ın CNN Türk ekranlarında aniden tekrar görüntüye girmesi, birdenbire kendinden bahsetmeye başlaması. Bunların hepsi tesadüf olamaz herhalde diyorsun.
Yani sadece şu soru işaretlerini izleyiciler ya anlasınlar ya da kafalarında soru işareti oluşsun diye atıyorum. 2018 yılında bu yapıya, Bilal Yaman'ın o zaman lideri olduğu yapıya operasyon düzenliyor. İkinci adam Barış Boyun. Ama neden Barış Boyun 2018 yılında adli kontrol kararıyla serbest bırakılıyor? 2019 yılında operasyon düzenleniyor. Barış Boyun'un kulağına kim fısıldıyor da Barış Boyun Gürcistan'a kaçıyor? Bunlar sorular. Belki de kendi sezgileriyle gitmiştir. Onu da bilemeyiz.
Masum,
Burada yapacağı açıklamalara göre değişir durum.
çok katılıyorum. Masum, çok teşekkür ediyorum. Önemli sorulardı. Gazetecinin işi de bu skeptisizmle. Zaten araştırmacı gazeteci dediğimiz adam da tam olarak bunu yapar. Bu soruları halkın gündemine getirir. Kendisi de cevaplarını arar. Onhaber.net'te okuyorsunuz Masum Gök'ün yazılarını. Tele1'de kayıt dışı programında pazartesi akşamları izliyorsunuz. Bir de tabii burada sağ olsun yayınlarımıza katılıyor ve bizi aydınlatıyor. Bütün dostlara çok selamlar gönderiyorum ve çok teşekkür ediyorum Masumcuğum. Kolay gelsin.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Valla tabii şimdi bütün bunları dinledikten sonra hani böyle bir nefes mi alalım, ne yapalım bilemedim yani. O kadar korkunç şeyleri arka arkaya dinliyoruz ki. Şimdi burada bir de tabii Türkiye organize suçların ekonomisi dediğimiz bir şey var. Şimdi Mert bulur onu, o, Türkiye organize suçlarla ilgili bir rakam var, bir istatistik. Ha işte aynen de bu dehşet bir şey, şöyle göstereyim. Bakar mısınız? 1 Haziran 6 Mayıs arası, yani yaklaşık bir yıl içerisinde ne kadar çok kişiye çökülmüş, işte efendim operasyon yapılmış, yakalanmış ve yakalanan para miktarlarıyla da ilgili bir istatistik bu. Bizzat emniyetin istatistiği, toplam 92 milyar TL maddi değeri olan mal varlığına el konulmuş. Bunlar sadece yakalananlar, bakın 92 milyar TL ve kayda geçenler. Daha bir de kayda geçmeyenler vardır mutlaka. Korkunç bir kara para ekonomisinden bahsediyoruz. Ve bu ekonomiden aslında sürekli olarak nemalanan bazı isimlerden, belki de siyasetçilerden ya da gruplardan, siyasetçilere yakın bir takım odaklardan, kliklerden bahsediyoruz. Bunlar bir gün ortaya çıkar mı? Susurluk skandalında ortaya çıkmadı. Çıktı da çıkmamış gibi yaptık. Zaten oradaki bazı temel aktörler de siyasi hayatlarına hala devam ediyorlar. Ne yazık ki bu karanlıktan bir kurtulamayışımızın sebebi de bu.